Geçti. Allah razı olsun. Umuyorum çok verimli bir çalışma olmuştur. Ve sanıyorum 500'e yakın bir esnafta ziyaret ettik. Elhamdülillah gittiğimiz her yerde de bizi çok hoş karşıladılar. Muhabbet dolu oldu. Sizlerle birlikte biz BDP seçim bürosuna uğradık ve bize bir çay ısmarladılar. Ve BDP seçim bürosunda da süreci birlikte değerlendirme fırsatını ele geçirdik. Ve elhamdülillah böyle bir seçim sürecinde kırmadan, dökmeden, hiç kimseyi ötekileştirmeden, hiç kimsenin seçim bürosunda şiddetli saldırılar olmadan, kimse birbirine karşı kötü laf kullanmadan çok olumlu ve sinerji dolu bir seçim süreci geçiriyoruz. Ve Diyarbakır'ın aslında özlenen bir tablosu bu. Yani biz 2011 12 Haziran seçimlerinde de Diyarbakır'da genel seçimleri geçirdik. Ve o günler gözümün önüne geldiği zaman şunu açıkçası çok rahat görüyorum. O günler gözümün önüne geldiğinde kavgalar, gürültüler, şiddet dop doluydu. Bazen uzattığımız eller bile havada asılı kalıyordu. Bunu her iki taraf için, her üç taraf için de söylemek mümkündü. Çünkü ben şuna çok eminim, yukarıda siyaset yapan birçoklarının birbirleriyle oturup çok rahat konuşabilirken bazen birbirimize karşı söylemiş olduğumuz radikal cümlelerimiz aşağı indiğinde şiddet dolu olarak yansıyabiliyor maalesef. Dolayısıyla Diyarbakır'ın bu güzel atmosferinde güzel seçim sürecini geçirdiği için özellikle AK Parti ile beraber burada seçim sürecinde aktif rol alan diğer siyasi partilerin temsilcilerine sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum. Ve bu özlenen bir tabloydu. Elhamdülillah oldu. Ama bir yıldır ne ülkemizin doğusuna, bir yıldır ne ülkemizin batısına hiçbir çocuğumuzun cenazesi gelmiyor. Ve hiçbir çocuğumuzun, hiçbir vatandaşımızın cenazesi ülke topraklarına gelmediği için de şimdi onun verimini topluyoruz. Ve işte sizler bunu yaşadınız. Bugün 500'e yakın iş yerine gittiğimizde bir tek iş yerinden biz red cevabı almadık. Uzattığımız bütün eller de tutuldu ve muhabbet dolu oldu. Ve dediğim gibi hızımızı alamadık. BDP bürosunda oturup BDP'li arkadaşlarımızla çayımızı içip sohbetimizi yapabildik. İşte bu süreci katkıda sağlayan AK Parti iktidarının ta kendisidir. Ve bir yıldır da hiçbir çocuğumuzun cenazesi gelmiyorsa bu AK Parti'den kaynaklanan Sayın Başbakan'ın yüreğini ve cesaretini ortaya koyduğu burada elbette ki teşkilatlarımıza ciddi görevler düşmüştü ve bence bütün teşkilat mensup arkadaşlarımız da kendi üzerlerine düşen bu görevi fazlasıyla kucaklayarak yaptılar. Bir defa daha sizden Allah razı olsun arkadaşlar. Ve sizlerin de katkısı var. Yani şunu bir kere herkes bilsin.
Buna emin olun, kadın kollarında görev yapan bir annemizin kışın soğuğunda elinde broşürlerle kapı kapı dolaşarak AK Parti ve Sayın Başbakan'ın bunu anlatıyorsa emin olun bu dava olan inancından kaynaklanıyor. Eğer dava olan inanç olmamış olsaydı kesinlikle bunu yapması mümkün değil. İşte bugün çocuklarımızın cenazesi gelmiyorsa yine o annemizin eline almış olduğu AK Parti broşürünü kapı kapı dolaşarak dağıtmasından kaynaklanıyor. Ve dolayısıyla sizler ve bizler bugün bu yaptığımız çalışmanın çok ciddi bir katkısı var. Çünkü her çalışma akan kanın durması noktasında bir baraj oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla olaya böyle bakmak gerekiyor. Ben işte çalıştım, yıllarca emek verdim, ne oldu? İşte bu oldu. Ya ben bunları anlatırken ekonomiden bahsetmiyorum. Kültürel değerlerden de bahsetmiyorum. Ülkenin <clears throat> gelmiş olduğu o büyük hamlelerden de bahsetmiyorum. Benim için her şey bir tarafa. Yani ekonomi, sanayileşme, kültürel değerler, sosyolojik bakış açıları, her şeyi bir kenara koyuyorum. Benim için önemli tek olan bir şey var bu bölgede. Ben eminim ki hepiniz de aynı düşüncelere sahipsiniz. Bizim çocuklarımızın artık bir damla kanı akmıyor. Bundan daha değerli hiçbir şey olamaz. Bunu da Diyarbakır'da yaşayan, Mardin'de, Güneydoğu'da ve Doğu'da yaşayan sizler ve bizler çok iyi biliyoruz. Yani ben bundan 2 yıl önce kepekler kapatıldığı için çeklerini ödemeyen esnafları biliyorum. Ama şimdi onlar hep tarihte kaldı. İşte bu bir değerdir. Bu değeri maalesef hala ülkemizde gerek bazı cemaatler, bazı cemaat değil. Başbakanımız bunu anlatırken F tipi yapılanmandan bahsetti, Haşhaşilerden bahsetti ve 17 Aralık darbesini yapanlardan bahsetti. Biz bu değişimleri yaparken çocuklarımızın bir damla kanı akmasın derken maalesef birileri bunlardan rahatsızlık duyuyor. Çünkü yıllardır birileri çocuklarımızın kanından beslenmişti. Ama şimdi o onların rant elde ettiği beslenme kaynaklarını sizlerle birlikte, sizlerin bugün yaptığınız çalışmalar sonucunda elhamdülillah durdurduk. Ama birileri rahatsız oldu. Birileri rahatsız oldu. Önce AK Parti'de muhtar bile olamaz diye Sayın Başbakanımızın başbakan olmasını, milletvekili olmasını, seçilmesini engellediler. Hatırlıyor musunuz? Dediler ki bu adam muhtar bile olamaz. Önce onu engellemeye çalıştılar. Ama bir şey unuttular. <clears throat> Yusuf Aleyhisselam, Hazreti Yusuf nasıl ki Mısır'ın başına gelecekti ama Mısır'ın başına gelmeden önce acı çekmesi, çile çekmesi, dertlenmesi gerekiyordu. Kuyuya girmesi gerekiyordu.